Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi daha önce lambir videolarımız vardı, çekmiştik. Bize internet üzerinden ulaşan bir abimiz var. Onun da Ankara'da bu Çankaya tarafında bir evi varmış. Sonrasında görüşme sağladı. 100 metrekare bir şeydi. Hani dedim, defalarca da söyledim zaten. Dedim abi kurtarmaz hani o kadar iş, biz buradan geleceğiz o kadar yol falan. Tabii başka ustalara da yönlendirdik. Oradaki ustalar da bir ay sonrasına zaman atmış. Şimdi biz de Ankara'ya yola çıktık. Ankara'ya yola çıktık ama şöyle yol masraflarımızı falan karşılayacak kendisi. Orada da çekimlerimiz sürecek, devam edecek. Şu an öğlen sonu falan çıktık. Gece büyük ihtimalle orada olacağız. Orada da yine çekimlerimiz devam edecek. Çok değişik bir çatı var. O çatının da şeklini nereden ne şekilde başlanır, ne şekilde biter. Çekmeye çalışacağız Allah izin verirse. Bismillah dedik, çıktık yola. Orada da görüşmek üzere.
Şuraya geç. Biliyor musun sen?
Abi herkese selamlar.
Hiç ona gerek yok. Şimdi gelen şu yerdekini mi artık veyahut da bir şey şuraya bir kapat.
Dün çekmiştik, yoldaydık. Geldik, sabah kahvaltımızı yaptık. Sağ olsunlar bizi çok iyi ağırladılar.
Şunun üstüne toz olmasın. Makineden oldu.
Şimdi burada 100 metrekare bir farklı bir tavan bu.
Onu yasla öyle bu tarafa.
Bungalov evlerde de var genelde.
Tamam.
Şuradaki ip tuttuğumuz gibi hemen bu tarafa çek.
Şu yerdeki kilimi getir.
Berkan hemen şurada. İp tuttuğumuzda önce iki ipin arasını kapatacağız.
Emrecan. Önce şu masayı bir atar buraya ya. O masayı bir <coughs> oraya strese ver onu.
Ondan sonra sağlı sollu indireceğiz. Yani ağzına getirerek. Aşağı kenara kadar inecek, kenarlar
Başkan. Bekle. Arkayı bozma.
şey olacak. Panel van olacak.
Şu ucu ver bana.
O panel vanda kendileri yapacakmış. Biz sadece oraya zemin. Zemini de zaten çıtalamayı falan göstereceğiz.
Şimdi sen çıkmadan şu odayı bir kapat annemden.
Çek bu tarafı.
Salonu bir kapat.
Şimdi burayı da işte yine aynı şekilde ipi tutup burayı da kaplayacağız.
Çek oraları.
Bir sağlı bir sollu indireceğiz burayı da. Yine kenarlar panel olacak. Zemini de kapatacağız. Aşama aşama çekeceğiz şimdi. O ortayı yaptıktan sonra ilerleyen zamanda göstereceğim. Arkadaşlar şimdi başladığımız işin ikinci günündeyiz. Burada göstermem gereken bir yer var. Şimdi bu tarz çatılarda biz burayı tabandan başlamıyoruz. Ne olur ne olmaz çünkü bunlarda hata olabiliyor. Burayı tam köşe noktasını çizmişiz oradan. Bir de oradan iki lambiri birleştiriyoruz, büküyoruz açıya göre. Yani açı çok fazla yoksa, aşırı fazlaysa alttan yukarı dayandırıyoruz genelde. Tam köşeyi oraya getirdik, burayı da buraya getirdik.
Buradan şimdi burayı da tam tersinden giderek gideceğiz. Yani niye böyle yapıyoruz? Hem bu tarafın hatalarını o dip kısma indiriyoruz. O taraf için. Mesela buradan böyle gidecek. Tam pervazın olduğu yere indiriyoruz. Buranın da hata payları. Mesela şurada köşelerde hata olabilir diye burayı da buraya indiriyoruz. Yani bu tarz çatılarda bu şekilde işlem yapıyoruz. İlerleyen zamanda da göstereceğiz zaten. Şimdi şurada yaptığımız birkaç yer var. Buranın kenarlar alçıpan olacak. Ona göre buranın çıtalaması olacak. Vernik işlemi. Ondan sonra da zemine geçeceğiz. Zemini de ayrı ayrı çakacağız zemini de. Yani şöyle bir 2-3 günlük en kötü şartlarda işimiz var biraz. Birazcık da yer yani çatı olarak zor bir alan. Gönye yok. Yani terazi yok, hiçbir şey yok.
Tamam.
Hem terazileyeceğiz, hem gönyeleyeceğiz, hem makyajını yapmaya çalışacağız. İlerleyen zamanda da görüşürüz inşallah. Evet. Arkadaşlar şimdi <clears throat> burada buralar alçıpan olacak. Oldu zaten. Kaplandı, alçı sıvalanacak buralar. Onları biz yapmayacağız. Biz bize düşen yeri yaptık. Müşterinin isteğine göre. Şimdi buralar yapıldı. Buranın zemini de var. Bu zemin hemen şurada çıtalar var. Çıtalarla terazilenip burada da zemin döşeme parkemiz var. Yapılacak. Tabii ki açıklık kalan yerler oldu çatıda hatalardan dolayı. Zaten çok kötü bir durumdaydı. İlk videoda da zaten başlangıcında da göreceksiniz. Oralarda zaten silikonlanacak yerler var. Kapatılacak. Evet. Tam gaz devam. Şu şekilde burası da aynı bu şekilde düzlük yoktu. Zaten ilkinde de görmüşsünüzdür. Dikkat çekmiştir yani. Şurayı da bu şekilde biz yaptık. Düzgün bir şekilde. Şurada da kapak yerleri olacak. Bir burada bir bu tarafta. En son bitmiş halinde çekeceğiz. Müşterimizle birlikte. Hava tekrar. Bugün valla dördüncü gün. Bayağı sıkıntılar vardı. Çatıda da sıkıntılar vardı. Hani dışarıdan müşteri ne kadar fotoğraf da gönderse belli olmuyor illaki. Oraları giderdik. Yani ince açılar, ayrıntılar çoktu. Onları da hallettik, üstesinden geldik. Şöyle bir kısa çek. Yani boşluklar var, illaki olan yerler var, olmayan yerler var. Elimizden geldiğince şey yapmaya çalıştık. Şimdi bu tarafa gel.
Şimdi burası giriş bölgesi. Burada kiler gibi kullanacaklar. Malzeme falan kullanacaklar. Müşterimiz böyle istedi. Buraya şimdi kapılarını yaptık, kapak. Geniş açılacak, sürgülü. Her zaman da zaten şey yapmayacak. Açık kalmayacak yani. Arada bir açılacağı için. Buralarda bu şekilde yaptık. Daha süpürgelikler var. O süpürgelikler yine gelecek. Pervazlar gelecek. Sonra da bu zemin de döşenecek şimdi. Zeminde nasıl döşeyeceğiz? Zeminde de çok ciddi problemler var. Zeminin bu bölgeyle, şu anki bulunduğum bölgeyle, yani şurada 3 metre yok. 2,5 metre arasında 10 santim fark var. Şurası düz, orada da 10 santim fark var. Gel. Şimdi burada da bu şekilde hani illaki böyle olur mu falan diyenler olacak. Biz zaten test ettik arkadaşlar, hani herhangi bir çökme falan. Buralarda her yerini test ettik, baktık. Şimdi burası sıfırken çek bakalım burayı. Burası arasında yani bakın 5 santim o var. Kendisi de 3 santim. Daha da bir de lambir gelecek. Şimdi bunları da çift kullanacağız üst üste. Ayrıyeten uygulamadan önce bunları döşedikten sonra burayı çakarken, buradan döşeyip gelirken biz bunları kaldıracağız. İki tane üst üste burada atacağımız bölgeler var. Bir bura, bir bura. Şurası tek. İki tane de yine buraya ister. İki tane de buraya ister. Üst üste. Biz bunları döşerken de hani alttan şey yapsın diye tam döşemeye başladığımızda hazır edeceğiz bu kadar malzemeyi paylı bir şekilde. Yani zemin lambirisini hazır edeceğiz. Tam buradan başlamadan önce bu iki köpüğü alacağım. Buradaki bir sırayı. Atıyorum işte 1,5, 1,10. Altlarına kapı montaj köpüğü sıkacağım. Üstüne fazla baskı uygulamadan çıtaların üstünden gelip giderek burayı döşeyeceğim. Alt şişecek. Belli bir müddet. Zaten arada yani 2-3 milim kalacak veya 5 milim kalacak. O da o 5 milimde kapatacak. Yani altı baskılayacak iyice. Yoksa başka türlü olmuyor. Yani orayla buranın arasında 10 santim fark var. <clears throat> Bunlar da videoda zaten ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Yaptığım şekilde de hani çekmeye çalıştık elimizden geldiğince. Birazcık bayağı bir karmaşıktı. Arkadaş da hem bir yandan kesim yapıyor. Şu anki çekim yapan arkadaş hem bir yandan da çekim yapmaya çalışıyor. En sonunda zaten müşterimizle falan da bir video hazırlayacağız. İlerliyoruz. Hani müşterimizin isteğine göre ilerliyoruz. Hayırlısı olur inşallah. Burayı bitirdik. Oluru bu şekilde. Tabi bunların verniklemesi var. En son vernik işlemlerini de çekeceğiz. Burayı da teslim edip kaçıncı gün? Bugün dördüncü gün. İyi olacak inşallah. Buradan herkese de selamlar. Şu an Ankara'dayız. Ankara neresiydi bura? Adını unuttum. Garip bir ismi vardı.
Şu taraftan şöyle çek. Evet arkadaşlar, şimdi bu balkon tabandayız. Yalnız şöyle bir durum var. İşte şunu açıktan çaktığım için işte niye açıktan çakıldı falan filan şey yapabilirsiniz. Şöylesi bir durum var. Lambirlerimizin hemen şurada normalde çekilirken şu alt kulak azıcık şöyle bir tık uzun olur. Uzun olur. Üst taraf ayarlanmış bir şekilde sıfır gelecek şekilde, yani makine o şekilde çeker ama hani bunu çeken firma bu şekilde çekmiş. Mecburen yani buradan da vursak bu sefer de tam kapanmasını engelliyor tabanca çivisi. Ona dayanıyor. Buradan vursak burası kısa. Çıt diye atıyor. O yüzden mecbur yukarıdan üstten vuruyoruz.
Vallahi sıcağa kaldınız yavrular orada. Kendine başladınız da oraya güneşlik gelelim mi?
Evet arkadaşlar, şimdi burada dengesizlik var. Burayı yapan artık usta mı desek, başka bir şey mi desek. Şu bölge en yüksek yer. Buradan baz alarak bu tarafları takozladık, yükselttik. Tabii onlar sık, hepsi yere çivilendi. Bu tarafı da çivileyip teraziye aldık. Şimdi bu tarafları da yapacağız. Aralarına strafor köpüklerini atacağız. Yarın döşemeye devam edeceğiz. Zemini, balkonu döşedik. Ondan sonra da burası döşenecek yarın. Ara koridor. Ondan sonra da müşterimize vernikleyip teslim edeceğiz inşallah. Bölüm bölüm çekeceğiz. Çekebildiğimiz kadar. Evet, şimdi bu bölgeleri, zemini bitirdik. Yapım aşamasını da zaten gösterdik. Burası yine çıtalanacak. Yalnız şurası eklenti olacak. Şimdi buranın ızgarasını yapacağız. Parça parça göstereceğiz. Burada da arkadaş çalışıyor. Buralar alt sıvı olacak zaten. Müşterimiz o şekilde istedi.
Evet, şimdi buranın çıtalamasına geçtik. Hemen bu kenarları. Buranın. Hemen bu kenarları bu şekilde dolandık. Şuraya kadar. Komple burası biraz önceki videoda çekmiştim zaten. Buraya kadar buradan da aynı şekilde kaplanacak. Tam bu kapı eşiği. Orası da yine tahta olacak. Son gaz devam. Yaparken de arkadaşa vereceğim. Arkadaş çekecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki zemin hallettik. Süpürgelikleri var. Buradan böyle gidecek. Burası kapı. Şurası kapı. Kiler olarak kullanacaklar burayı. Süpürgeliklerimiz var. Buranın da komple süpürgelikleri hallettik. Artık son işlemler. Vernik uygulamasına görüşeceğiz. Fazla çekim yapamadık. Evet. Yavaş yavaş sona geldik. <coughs> Tabii bizden hariç, yani daha işi var buranın. Bizim işimizden hariç. Şimdi buranın belli bir zımpara işlemi var. Ben yaparken de belli çaplı yerlerde zımpara işlemi yapacağım. Sonra macun süpüreceğim. Sonra macunlayacağım, birkaç yer var. O sırada da arkadaşım çekmeye devam edecek. Yine tamamını da şuradan merdivenden çıkarak ilk çektiğimiz video gibi yine bir video çekeceğiz. Anlatacağım. En son tabii vernik falan işlemi de bittikten sonra müşterimizle de birlikte video çekeceğiz. Evet. En son buradan merdivenden çıkarken buranın halini biliyorsunuz. Burada da kapaklar var. Şimdi şunlar niye? Bunlar kasma yapacağı için mecbur oradan bıraktık. Evet, buraya da bir kapı takılacak. Yine burada bir kapımız var. Süpürüyoruz şimdi. Bu süpürmeden sonra da çelik macun. Bu arada kalan bazı bıçak hatalı yerler var. Şu şekilde. Tam şu şekilde. Görünmez yakından bakmayınca. Oralara macunlama işlemleri yapılacak. Sonrasında yere sergi serilip tavanın dolgu verniğini çekeceğiz. Tavanın komple dolgu verniğini çekeceğiz. Komple çekildikten sonra da Parlağını atacağız. Ondan sonra da zemin dolgusuna geçeceğiz. Aşama aşama artık son bitti. Hayırlı olsun diyeceğiz. Evet arkadaşlar, işimizin başında olduğumuz doğrudur. Zımpara işlemi bitti. Zemine sergi sereceğiz. Zaten yapılacak yerler yapıldı. <clears throat> Sergiyi serdikten sonra önce tavanın vernik işlemini yapacağız. Dolgusu ve parlağı. Ondan sonra da zeminin dolgusu ve parlağını halledeceğiz. Sonrasında müşterimize hayırlı olsun diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bütün her yeri hallettik. Şimdi dolgu verniğini sürüyoruz.
Ya poşet çok poşet.
Şuraya düşme.
Poşete. Poşete mi çok?
Önce süpürgeliklerini, pervazları. Ondan sonra da ruloyla. Önce tavandan başlıyoruz. Çünkü yere herhangi bir damlama falan vesaire olmasın diye. Tavan komple parlağını falan dolgusunu, parlağını vuracağız. En son zemin işlemini yapıp çıkıp gideceğiz inşallah.
Amin.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi yapım aşamalarından parça parça çekebildik ancak çünkü bir yandan çalıştık, bir yandan işi yetiştirmeye çalıştık. Çok uzun sürdü, bir haftamızı aldı bu hani 100 metrekare yer ama gönyelemek işte yani ip çektik, yeri geldi teraziledik. Bayağı bir zaman aldı. Şimdi son kat işte dolguyu da çektim. Son kat bir işlem var. Son kat artık ve parlak vernik. Parke verniği, mat. Parlak derken parlak dedik de mat. Son kat vernik. Yine verniğimizde de genç kullandık. Şöyle geç çek. Şimdi bunu yaparken de mesela yapıyoruz, bazen göremiyoruz. Ya ışık tutuyoruz yeri şaşırdığımız zaman ya da belli bir ağaç seçiyoruz kendimize kılavuz. O bölgeleri böyle yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şurayı da şöyle yapacağız.
Şöyle bir kısa etrafı da şöyle bir çek.
Ayakkabımı vereyim mi?
Teyze oraya değme. Yok yok, gerek yok, hiçbir şeye gerek yok. Yok, şu basma yerine hiç basma. Orada girişleri var.
Oraya basmıyorum ben, çizmiyorum da. Ya ayakkabı vereyim diyorum.
İşi de hallettik.
Eline koluna sağlık Ahmet'im.
Osmaniye'den geldik buraya.
Ankara Kızılcahamam, Güven Köyü.
Evet.
Geldi, lambiri rabıta yaptı Ahmet'im.
Evet, buradakiler değil, evinde zaten video çektik.
Şu an kapanışı yaptık, hamama geldik kutlamak için.
Burası sağ olsun abimiz bizi çok güzel ağırladı.
Kardeşim de çok güzel çalıştı, eline koluna sağlık.
Allah razı olsun abi. Şu anda bu şekilde de hani hamama gelmişken böyle şey yapalım, kapanış yapalım istedik. Abi umarım mutlu olmuşsundur hani.
Eline koluna sağlık.
Beğenmişsindir.
Beğendik, eline sağlık.
Sen de çok güzel ağırladın. Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Helal olsun, sen de hakkını helal et kardeşim.
Abi görüşmek üzere.
Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.